Sincan olaylarındaki tavrı çok korkunç Çin'in. 35 milyon Uygur Türk'ünü, Doğu Türkistanlı aslanlarımızı şehit ettiler.
Evet. Maalesef. Evet.
Evet.
Ya ben gidip intikamlarını alalım da demiyorum yani. Ama şu sıradan sonra artık yakalarını bıraksınlar kardeşim.
Evet.
Allah'tan korkun yani. Bilmiyorum, Allah'tan inanıyorlar mı inanmıyorlar mı bilmiyorum da.
Evet.
Yani ne istiyorsunuz bunları? Bırak, koskoca ülke Doğu Türkistan biliyorsunuz.
Tabii.
Yani bırakın özgürce yaşasınlar, dinlerini yaşasınlar. Yani gece yarısı genç kızları alıyorlar, evlerinden götürüyor. Nereye gittikleri belli değil. Geçen gün 10 bin tane genç kız alıp götürdüler.
Evet.
Resimleri var, çantalar sırtlarında. Nereye götürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Nereye götürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Gece yarısı tevkifat oluyor. 10 binlerce insan tevkif verip götürüyor. Kardeşim hangi mahkemeye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun? Nerede gözaltına alıyorsun? Kimsenin bilgisi yok ki. Bu ne biçim adalet sistemi, ne biçim hukuk sistemi var bu Çin'de? Çin Büyükelçiliğine de yazı yazdık. Sizlerle görüşelim dedik. Yani biz adamlardan nefret edelim, gidip onlara hani savaş ilan edelim ruhunda değiliz. Ama barışçı ve kardeşçe bunu çözelim. Yani değil mi?
Evet inşallah.
Ya bir kere adamların kendini savunma hakkı olsun. Cayır cayır anında hepsini kurşuna dizdiler. Bu ne biçim kanundur böyle ya?
Evet.
Yani
Vahşet. Vahşet.
gece gözaltına alıp sabaha kurşuna dizilen böyle bir hukuk sistemi olur.
Evet.
Hukuk değil orada. Orada yaşananların hukukla hiçbir alakası yok artık.
Ya bu kepazelik, bu rezalet, bir de modern ülke izliyorlar.
Yok yani vahşet.
Yani kardeşim biz modernliğinizi istemiyoruz. Yani vereceğiniz yiyeceği, içeceği de istemiyoruz. Yani bize imanımızı, inancımızı verin, rahat yaşayalım, bırakın kardeşlerimize. Çocukluğumdan beri Çin dediğimi böyle bir kasılırım ben yani. Çok rahatsız olurum.
Evet.
Yani hep içimde bir uhdedir. Yani bu Doğu Türkistan. Ya çünkü ne kadar korkunç bir şey. Gece yarısı çekik gözlü, anlamsız suratı adamın kapına geliyor. Cin gibi yani. Hadi gidiyoruz. Ne istiyorsun? Belli değil.
Evet.
Suçum ne? Belli değil. Savunma var mı? Yok. Dizil şöyle toprağın kenarına bakalım. Çukurun kenarına. Takır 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 takır. Vurup öldürüyorlar. Arkasından bir daha, arkasından 35 milyon. Kardeşim doymadınız mı ya?
Evet.
Yani el insaf. Bırakın bu milletin yakasını. Değil mi?
Evet.
Bu Doğu Türkistan olayı, bu Uygur Türkleri olayı çok dünyanın bir numaralı olayıdır.
Evet.
Yani bu konunun çok çok üstüne gidilmesi gerekir.
Evet.
Dünyanın da epey bir ülkesi uyuyor. Kardeşim 10 bin insan bir gecenin içinde şehit edilirse bu sizi nasıl ilgilendirmez? Ne Fransa ilgileniyor, ne Almanya, ne Amerika.
Ama bunu Türkler yapmış olsaydı vay barbarlar ne yaptınız ne ettiniz falan, Türkler yapmış olsaydı yer yerinden oynardı.
Ya yer yerinden oynar ya. 10 kişi olsa, bir kişi bile olsa yer yerinden oynar.
Tabii bir kişi bile olsa yer yerinden oynardı yani.
Evet.
Ama başkaları için aynı durum söz konusu ne yazık ki değil.
Tabii habire tevkifat devam ediyor. Mesela giden gelmiyor, giden gelmiyor, giden gelmiyor. Bu nasıl bir ülkedir böyle?
Çok fena.
Tabii yani mesela giden yargılanıp böyle mahkemeye çıkıp savunmasını yapıp mesela delillerini sunup böyle bir olay yok.
Suç yok ki ortada.
Suç da yok.
Suç yok yani, hani ki cezası olsun.
Tabii.
Hani bir suç işler birisi, ona karşılık hukukta bir şey, bir karşılığı vardır.
Evet.
Cezası odur. Onun cezasını verir. Ki cezası ölüm olabilecek kadar büyük bir suç işlenebileceğini düşünemiyorum.
Hayır, ne yapabilir bu insanlar ya?
Ne yapabilirler?
Zaten orada teslim olmuş, orada kuzu gibi yaşıyorlar. Yani son derece efendim o genç kızlardan ne istiyorsunuz yani?
Evet.
Evet.
On binlerce. Nereye götürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İffetlerine yönelik ne yapıyorlar? Biz bilmiyoruz ki.
Tabii. Evet.
Adı sanı kayboluyor çocukların. Nerede olduğunu bilmiyoruz yani.
Doğru.
Han Çinlilerini alıp getirdiler oraya. Adamların bayağı bir bölümü psikopat. Nerede bulursa Uygur Türklerine saldırıyorlar.
Evet.
Doğu Türkistanlara saldırıyorlar. Kardeşim belli ki olay çıkacak. Niye alıp getirirsin onları oraya?
Olay çıksın diye.
Tabii niye kepazelik çıkarıyorsun?
Tabii olay çıksın diye.
Adamlar psikopat.
Evet.
Yani bayağı bir kısmı psikopat. Zaten saldırganlar. Oturup onların ortasına getirirsen onu. Ne olur? Adamlar havadan sudan her şeyden olay çıkarıyorlar. Ve dünyanın en huzursuz yeri şu an orası.
Neyse.
Yani bu konuda bütün dünyanın ittifakla Çin'in üzerine gitmesi gerekir. Aslında Çin'e dünya topluca bir ultimatom verse konu hemen biter.
Tabii.
Evet.
Çin öyle kabadayılık yapamaz.
Tabii.
Yapamazlar inşallah.
Yani ekonomisi herkese bağlı Çin'in.
Hı.
Yani bir ticaret kesilse dış ülkeler, yani mesela bir aylık ambargo konsa Çin hemen dibe oturur. Ama tabii ambargo yapınca da orada garibanların yiyeceğinden kesecekler bu sefer. Yani o da bir çözüm değil. Çin yönetimine baskı yapılması lazım.
Evet. İnşallah.
Yani gazetelerle, radyolarla, televizyonlarla geceli gündüzlü baskı yapılması gerekiyor. Bakın diyorum, dünyanın bir numaralı sorunudur bu. Bir numaralı. Yani bu 35 milyon insan şehit edilmiş. 35 milyon. Çok büyük bir rakam bu.
Evet.
Mesela tevkifat oldu mu 10 bin, 20 bin, 30 bin kişi bir gecede alıyor bunlar. Mesela geçenlerde de öyle. Mesela 200 kişi diyorlar kurşuna dizildi. Nerede 200 kişi? Kaybolan adam on binlerce insan var. Onlar nerede peki o zaman? Yani bunu da söylüyor. Mesela genç kızları nereye götürdüklerini söylemiyorlar. O Türkistan'ın o tertemiz böyle bacılarımız, kardeşlerimiz, kapalı genç kızlar, dindar, muttaki alıp götürüyorlar çocukları.
Allah korusun.
Yani o psikopatların biz ne yapacağını ne bilelim.
Tabii.
Yani bunu düşünmemekle olmaz. Bunun üstüne çok gidilmesi lazım. Yani yazık onların da böyle sesi de pek çıkmıyor. Bir hanım var onların, Uygur Ana diyorlar. Efendim lider.
Lideri.
O kadıncağızı da kimse desteklemiyor o derece.
Evet.
Ya bütün dünyayı yer yerinden sallamak lazım. Çok büyük olay bu. Yani çok çok vahim bir olay bu.
Şimdi ben bununla ilgili gene kitap hazırlıyorum. Herhalde önümüzdeki günlerde öyle bir Doğu Türkistan'la ilgili bir konferans hazırlayacağız ama tabii bunlar o kadar güçlü olmaz. Yani bunlar kitaptan şeyler, o kadar etkilenecek insanlar değil. Yani dünya çapında liderlere yönelik bizim hükümetimizin de İslam ülkeleri hükümetlerinde, Türk hükümetlerinin de uyarıcı açıklamaları gerekiyor.
Evet, inşallah.
Ortak bir hareket gerekiyor değil mi?
Ya kardeşim ben bırakın yakalar, ne yapıyorsa yapsın, sana ne zararı var? Yani hayır, para istiyorsa Çin verelim.
Değil mi?
Yani ekonomisi için eğer mesela Doğu Türkistan yakasını bırakacaksa desin bize mesela arkadaş şu kadar para verirseniz yakalarını bırakacağım.
O da olur mu ama yani hani neyin karşılığında?
Ay verelim yani derler yani, lanet olsun derler yani ben o anlamda tabii lanet olmasın öyle o anlamda demiyoruz da. Hayır, sömürmek istiyorsa yani onları ben sömüremem diye bırakmıyordur benim kanaatim yani. Yani çünkü onların çıkarı var. Ben onları esir aldım diyor, sömürüyorum diyor. Ama sömürmenin yerine para istiyorsa yani onlar çünkü para almak için yapıyor onları. Biz parasını verelim, bıraksınlar yakalarını.
Bırakmazlar. Bırakmazlar. Çünkü hani onu verildiği takdirde, yani benim kişisel görüşüm tabii, ve para verildiği takdirde bir sonraki aşamada aradan 5 sene 10 sene geçtikten sonra yine bir para talebi veya başka bir ticari talep, başka o taleplerin ardı arkası gelmez, gözleri korkutulmadıkça bence.
Evet. Evet. Yok, gözleri korkutmalı da Mehdi'nin ricası var.
Yani
Evet, inşallah.
Yani Mehdi diyecek ki bu baskıyı istirham ediyorum, kaldırın diyecek. Bir gün içinde kaldıracaklar, göreceksiniz.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Tek bir gün içerisinde konu hallolmuş olacak. Ve istirham edecek sadece Mehdi. Mehdi'de şefkat ve sevgi vardır, göreceksiniz. Yani Mehdi de öyle, yani gücünü hissettirir ama kan dökmez.
Evet. Evet.
Yani kahredici bir güce sahip olacaktır. Yani bir aslanla bir maymunun mücadelesi gibi olur. Yani aslanın maymundan bir ricası gibi olacaktır. Yani bırak aslanım diyecek. Yani bırak bu insanı rahat etsinler diyecek. O zaten ne demek istediğini anlar.
Evet, inşallah.
İnşallah o gün bırakacaktır. Ama biz sebebe sarılmak açısından şu anda ben bunları söylüyorum.
Evet, evet. Tabii o da bir seçenek yani tabii.
Tabii bu da biz yani şimdi boş duracağımıza bir emek olsun diye söylüyorum.
Tabii, evet. Evet.
Yoksa Mehdi'nin zuhurunda <laughs> yani Çin öyle bir tavır göstertmez. Yani hiç kimse öyle bir şeye cesaret edemez.
Gösteremez, doğru, evet.
İnşallah.
Yani Said Nursi Hazretleri diyor, yani dünyanın hiçbir gücü, hiçbir ordusu diyor karşı koyamaz diyor.
Maşallah.